Nedir durumu?
Bradikardi hipotansif, solunumda sıkıntılı.
Resüsitasyonu alıyoruz hemen. Siz ikiniz. Öbür ambulansa geçin, Hülya'yı karşılayın.
Ayla, nerede Savaş?
Ameliyathanede kanaması varmış, hiç iyi değilmiş.
Nasıl iyi değilmiş? Durumu nasılmış biri anlatsın bize canım. Bizimle ilgilenecek biri yok mu? Kimse yok mu bilgi verecek? Ha?
Buyurun ben yardımcı olayım.
Savaş Aktan, oğlum durumu nasıl?
Şu an ameliyatta efendim.
Ya onu biz de biliyoruz. Durumu nasıl diyorum. Problem ne? Yani neler yapılıyor? Bir, biri ilgilensin bizimle ya. Allah Allah, bu çocuk bu hastanenin öğrencisi değil mi?
Sakin olun, Savaş Bey herkes çok sever burada. Cerrahlarımız en iyi şekilde ilgileniyor efendim. Merak etmeyin.
Ya bırak bu pazarlamacı ağızlarını. Sen kimsin? Çekil git doktoru çağır bana. Başhekim gelecek buraya, tamam mı? Başhekimi çağıracaksın hemen.
Servet tamam.
Şu hale bak ya.
Başhekim şu anda başka ameliyatta efendim. Üzgünüm, çağıramam.
Ya bize doğru düzgün bilgi verecek kimse yok mu burada? Bana bak, oğluma bir şey olsun. Bu hastaneyi başınıza yıkarım sizin. Hepinizi mahvederim. Kurtaracaksınız oğlumu.
Servet bir sakin ol.
Siz daha hasta yakınlarına bilgi vermekten acizsiniz.
Servet yeter. Yeter. Tek bildiğin emirler yağdırmak yeter.
Sen ne diyorsun Ayla? Ben oğlumu kurtarmaya çalışıyorum burada. Ne bu tavır şimdi?
Sus bağırma. Barış'ı kaçırdıklarında da aynı şey yapmadın mı? Bir işe yaradı mı? Oğlumuz öldü. Bak şimdi gene aynı şeyi yapıyorsun. Savaş'ı mı öldüreceksin?
Kendine gel Ayla. Ben mi yaptım bu kazayı?
Bir rahat bırakmadın çocuğumu. Hep üstüne gittin. Yok özürdü, borçtu. Destek olacağına ne yaptın? Parasını aldın, arabasını aldın. Bak ne oldu? El alemin arabasında neler geldi başına.
Bekir Hoca'yı çağır hemen. Kardiyak arreste girdi, çabuk.
Ne? Ne oldu?
Ne oluyor?
Bir dakika bilgi...
Bir dakika.
Ne oldu?
Ne?
Ne oldu Savaş'a?
Ne oluyor?
Bir bilgi versenize. Ne oldu? Bir öğrensene gidip.